I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel.
Herkese merhabalar, selamlar. yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi. Bugün Dolunay gerçekleşiyor, yeni ay ve bugün özellikle yeni ay Dolunay Oğlak Dolunay'ında seyir alıyor. İşte Oğlak Dolunay'ında bugün saat, e, sıfır dört, özellikle sıfır yedi sularında Oğlak Dolunay'ı gerçekleşti. Ve özellikle önümüzdeki de bir ay zaman dilimi içerisinde de hayat, hayatımızla ilgili ilişkiler, yapılanmalar, ondan sonra yapılması gerekenler ve direkt böyle ciddi anlamda, e, olması gereken durumların, e, yani ele alacağımız konular yer alıyor. Yaz geldi diyeceksiniz ki bu neyin ciddiyeti? E, yani böyle bir şekilde herkes diyebilir. Ancak özellikle, e, şöyle söylemek istiyorum. Perne, perdenin sadece görünen yüzü değil, sonrasında özellikle yirmi bir Temmuz'da da Oğlak Burcu'nda da ikinci bir do-, dolunay gerçekleşecek. Yani bu ay işte yirmi iki Temmuz'da, e, Dolunay Oğlak Dolunay'ında seyir alıyor ama bunun yanında yirmi bir Temmuz'da da tekrar yine Dolunay Oğlak Dolunay'ında seyir alıyor. Şöyle demeliyim, özellikle kabuk değiştirebileceğimiz, kabuk değiştireceğimiz, karşımıza çıkan özellikle engelleri aşmaya çalışacağımız bir ay ve güneş karşıtlığı var. Yani nedir? İşte Oğlak, Yengeç ve akışıyla biraz böyle huzursuz, depresif, e, olan enerjiyi de daha fazla öne çıkarabilir. Öfke patlamaları yaşa-, yaşayabilirsiniz. Yengeç burcu özellikle ayın yönetimindedir. Kendinizi aynı zamanda hem kırılgan, hem hassas, hem de duygusal ve öfkeli de hissedebilirsiniz. Özellikle öfkesine yenik düşen çoğu insanla karşılaşmamız mümkündür. Böyle karşı taraflarda öfke patlamaları gördüğünüz zaman hiç durduk durmadık yerde hiçbir şekilde şaşırmayın. Bu direkt dolunayın etkisinden kaynaklanıp işte gezegenlerin işte, e, direkt burçları olan, e, durumların riayet etmesinden kaynaklanarak işte öfke patlamaları yaşanacak bir zaman dilimi içerisindeyiz. Takıntılar artabilir. Özellikle hissettiğiniz yoksunluk duygusu sizi dibe direkt, e, götürebilir, çekebilir. Özellikle şöyle söylemeliyim, derinlere atılan duygular yüzeye çıkacaktır. Sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmek, Gergin havayı yumuşatabilir. Kişiyi ruhsal olarak dönüştürecek, aynı zamanda geçmişe dönüştürecek, geçmişe döndürecektir. Bazı şeyler için de mücadele gerekebilir. Hayatınızda özellikle yaşadığınız yer, ilişkileriniz biraz tadilat isteyebilir. Oğlak Burcu direkt başarıdır, kariyer odaklıdır, iştir, tutkudur, azimdir. Bu yüzden de azim ve kararlılıktır. Direkt Oğlak Burcu disiplin ve kontrol ister. Bizden geçici, özellikle heveslere kapılmayı değil, iyi düşünüp akıllı kararlar almayı ve e, akıllı kararlar alarak böyle salık vermeyi e, gösterir. İşinizi asla şansa bırakmaz. Ayaklarımızı yere sağlam basarsak uzun vadeye yayılan, emek verilen planları destekler ve ödülü kalıcıdır. Hedefleriniz, kariyerleriniz, hayatınızdaki otorite figürleri gündemimize yerleşebilir. Pozisyonu değişebilir, çalışma şekliniz değişebilir, çalışma arkadaşlarınız, yönetim kademelerindeki üstleriniz değişebilir. Aile içinde bazı mecburiyetler, sorumluluk ve görevler öne çıkabilir. Hem aile hem kariyerin aynı anda yönetilmesi dengenizi bozabilir. Kuşkusuz işin özellikle sırrı disiplinde yatıyor ve özellikle bütçe planlaması, hesap, kitap konuları da öne çıkarken özellikle Dolunay Venüs kavuşumu keyfi harcamalar da artacaktır. Ee, evinizde daha fazla masraf yapabilirsiniz. Dekorasyon değiştirmek istersiniz. Yuvanızı güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Duygusal değil mantıkla yaklaşın diyorum. Özellikle bu dönem kazançlarınız için daha fazla efor sarf edebileceğinizi bilin. Masraflarınızı kontrol edin. İmkan varsa kenaraya, köşeye para koyun. Yarın küçük de olsa biriktirin. Tutamayacağınız sözler vermekten bu dönem özellikle kaçının. Kimsenin güvenini sarsmayın. Sorumluluğunuzu alamayacağınız davranışlardan uzak durun. Duygularınız kadar olaylara da mantıklı bir şekilde yaklaşın. Fikrinizi, inandığınız kişilerin tecrübesinden faydalanın. Özellikle şunu söylüyorum, dolunay başlangıçta değil, başlangıç değil, dolunay bitiştir. E, ve hep böyle dokuz e, rakamı ya da bir enerjilerinin, bir sayıların olduğu zamana tekamül eder. E, dokuz rakamı bugün bir enerjisi başlangıçtır. E, ve özellikle Güneş Plüto yüz elli derecelik açı ile düzeni bozacak, değiştirecek ve fırtınanın ardından hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bunu kesinlikle size söylüyorum. Oğlak Burcu'nun güzel tarafı netlik taşımasıdır. Bizler gerçekten Oğlak Burçları netizdir.
E, direkt dürüsttür. Dürüst olarak neyse ifade ederiz. Ben de öyle her zaman doğruyu söylerim. Bazen doğruyu söyleyen dokuz köyden kovarlar ya, bazen de o durumların içerisinde de olmuş olduğum çoktur. Ee, yani direkt net ifade ederim. Neyse o. Ee, ve e, eksikleri toparlayabilir, ertelediğiniz işleri tamamlayabilirsiniz. Bazı arkadaşlıklar, dostluklar ya da aşk ilişkilerinizde mesafe koymanız gereken bir zaman. Uzlaşma sağlamak biraz zor olabilir. Sağlıkta biraz dizler, kemikler, dişler, gözler, cilt hassasiyetleri yaşanabilir. Özellikle globalde iktidar partisindeki yöneticilerin sağlıkları ile ilgili gündemler de söz konusu olacaktır. E, liderlerin hırs mücadelesi gibi direkt gizli saklı bilgilerin de açığa çıkması e, şeklinde meydana gelecektir. İktidar ve muhalefet liderlerinin de böyle birbirlerini söylemleri gündeme oturabilir. Eğlence sektöründe yeni düzenlemeler, vergi hırsızlıkları gündemde yer alacaktır. Ülkemizdeki memurlar, işçiler, emekliler, sağlık sektörü ve evcil hayvanlarla da ilgili yeni kararlar alınabilir. Bir takım iyileştirmeler yapılabilir. Özellikle dün en uzun gündü, ekinoks yaz gün dönümünü yaşadık, söylemiştim de size. Gecenin yaşandığı yaz ekinoksu sonrası da gökyüzünde ay ışığını çok parlak ve belirgin olarak göreceksiniz. Ee, yengeç mevsiminin başında ve sonunda yaşanacak çift etkili iki dolunay. Duygularımız, ailemiz, vatanımız, güven duygumuz uzun süre mercek altında olacaktır. Her şeyi kontrol edebileceğimizi sanarak kendinize lütfen zulmetmeyin diyorum. Biraz yavaşlamayı unutmayın. Bazen biraz böyle genleşme, biraz böyle şarj etme anlarımız olabilir. Böyle durumlar olduğu zaman karşı tarafın, karşı tarafınızdaki insanın size farklı böyle e, negatif durumla davrandığınız zaman biraz durun, yavaşlayın. Zor zamanlardır. E, o frekansa düşmeyin, o enerji frekansına düşmeyin. Kendi enerji frekansınızı her zaman olumlu ve zinde tutun. Sevdiğiniz şeylere vakit geçirin. Dolunayın hayırlar getirmesini diliyorum. Bakın ben de şimdi spora gidiyorum. Bu sıcakta değil ama akşama saat beşte ve saat yedideki tane seansım var. Biraz önce vardı, spora gidiyorum dedim. Yani son anda işte olmuyor. Yani ben de böyle planlı, programlı ve randevulu çalışıyorum. Benim için her şeyden önce iş gelir. Çünkü işimiz ne kadar iyi olursa yaşam standartlarımız, her şeyimiz daha iyi olur. Hayatımızı belirli plan ve program çerçevesi içerisinde yürütmek çok önemli.
O yüzden de özellikle söylüyorum, iki dolunayda da Oğlak Burcu'nda seyir alacak ve bu Oğlak Burcu'nda seyir alırken işte, e, Venüs, e, açılımları, Plüton karşıtlığı olacak. Yani gezegenlerin, burçlar hangi ev derecelerinde, hangi açılardaysa ona göre, e, direkt, e, bir takım şeyleri ona göre yaşayacaklar. İşte karşı taraftaki insanlarda öfke patlamaları, ummadığınızdan da farklı çıkışlar olabilir. O yüzden de lütfen, e, genleşin, enerji frekansınızı normal seyirde seyir alın ve kendi enerji frekansınızdaki işte, e, o, e, doğruluğunuzdan şaşmayın diyorum. Dürüst olun, şeffaf olun, işinize dört elle sarılın, kendinizi sevin, kendinizle var olun. Hayatınızdaki her şeyi plan ve program içerisinde seyir alın. Ben de böyle işte, e, bugün, e, Dolunay, e, o yüzden de gerçekleşti. E, seanslarım olacak, akşama eğitimim var, e, bir inovasyonum var. İnovasyon yapacağım. O yüzden de böyle gündüzden bu arada sizlerle böyle birlikte olmayı seçtim. Herkese sevgiyle, sağlıkla güzel bir hafta sonu diliyorum. Şifayla, aşkla ve hoşgörüyle kalın.
Loving you is a losing game.